Neyse yine başlayalım. Ben size D N gösterdikten sonra e, direkt videoyu kapattım. Niye? Çünkü az kalsın su alıyordu telefonu. Ondan direkt kapattım. Şimdi yine su döküyorum. Abi niye ya? Niye su dökmek zorundayım ben? Daha bu burada kocaman kova var. Neyse su dökeyim, en azından buraya dökeyim. Döksem ya. Ya arkadaşlar başım ağrımaya başladı. Şaka şaka başım ağrımaya başladı. Ya istemiyorum. Arkadaşlar bakın şimdi. Ben soğuk flört şeklinde ben istemiyorum ama siz eğlendiğiniz için bunu çekiyorum. Mesela ben sıcak çektiğimde e, ben eğleniyorum ama siz eğlenmiyorsunuz. Bir şimdi rahatlıyorum. Ama yani o yüzden yapıyorum ve bir abonemizi alabilirim. Ve arkadaşlar yani bir ara bu değil, bu değil, bu pazartesi değil, diğer pazartesi çok büyük kuzenime yeğenime kışkırtma yapacağım. Hani şu Mina var ya.
Alina. Buradan kal.
<laughs> Tamam. Allah kelimeyi açıyorlar. Ben iki tane bastım arkadaşlar. Bir ablam bana dedi ki balina. Ha ben niye balina oluyorum hala ona? Dedi ki orada kal. Eee çıkacağım. Neyse döküyorum. Eğlenceli ama. Ama ben de girdim şu an. Ya, anne bu kovayı yıkasana ya. Ay ben bugün zaten banyo yapacaktım değil. E yaptım işte. Anne. Anne ki eski. Anne. Dedim sabun da getireyim. Annem bana giyecek. Şu an kovayı. Şimdi daha doğru. Kovayı kovayı dökülüyor. Arkadaşlar size göstereyim mi? Şuradan kova varmış. Kovada. Hani ben acımasız. Ben kendime niye azıcık döküyorum? Tabii siz eğlenin diye döküyorum. Ben niye bir saattir geçiyorum? O diplerim yanıyor. Şimdi bir dakika. Haberlere bakmam gerek. İtfaiyenin sonu nerede? Video bitiyor.